Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele var. İlk gol çok hızlı geldi. Yine alt tarafa doğru. Maalesef kendi kalesine gol attı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maç iki bir. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Top adeta paylaşılamıyor. Yerden bir şut. Her top ellerinde eriyor. Güzel bir kafa vuruşu. İyi vurdu. Durum üç bir. Yerden sert vuruş. İnanılmaz bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Gol, gol, gol. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Mükemmel bir gol. Ayağının içiyle vurdu. Bu olmadı. Topu istemeden süper güçler oyunun gidişat. Gol, gol, gol. Artık kalan son kırk beş saniye. Oradan golü yok, böyle bir gol. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Yerden gol peşinde. Gol, gol, top filelerde. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Kafayla şut çıkardı. Top kendi ağlarında. Havadan vurdu. Mükemmel bir gol. Alta doğru vurdu. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Şanssız direkten sekiyor. Harika bir maç çıkarıyor. Gözler artık hakemde. Gol, gol, gol. Ayağının içiyle vurdu. doksan saniye sona erdi.